Güney Amerika ülkelerinden Peru'da aşırı yağışlar nedeniyle meydana gelen seller ve toprak kaymalarında son 3 günde 12 kişi yaşamını yitirdi, birçok kişi ise hala kayıp. Başkent Lima'da kurtarma çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Sel suları önüne kattığı her şeyi işte böyle sürüklüyor. Ülkede bu yıl yaşanan seller ve heyelanlarda en az 62 kişi hayatını kaybetti, 170 kişi de yaralandı. Yaklaşık 8 bin ev hasar gördü. Her şey mobilyalar kullanılamaz hale geldi. Yatağımız yok, içeride kullanabilecek hiçbir şeyimiz kalmadı. Her şey suyla dolu, suyun akabileceği bir yer yok.
No hay clases en todo Nuevo Chimbote, pero 40 colegios públicos
Buradaki okullarda derslere ara verildi ancak 40 devlet lisesinde yarım metre su var. Elektriğimiz yok, içme suyumuz yok çünkü nehirdeki içme suyu tedarik eden kanal tıkandı. Trafik de normal işlemiyor çünkü caddeler sular altında kaldı ve Chimbote dışında hiçbir yere gidemiyoruz.
ni un sitio ni a otro menos a Chimbote.
Peru genelinde okullar tatil edildi. Devlet başkanı yetkililerden sel nedeniyle evlerini terk etmek zorunda kalan kişiler için sığınak ve yardım hazırlığı yapmasını istemişti. Yetkililer şiddetli yağışların devam edeceği tahmininde bulunuyor.